Sayfa yüz on ikiden okumaya devam ediyoruz. Ortaokul yeterince çabuk geçmişti. sekizinci sınıfta ergenlik sivilcesi hastalığına yakalandım. Yaşıtlarımın çoğunda vardı ama benimki görülmemişti. Şehrin en kötü vakasıydım. Yüzümde, boynumda, sırtımda, göğsümde sivilce ve çıban çıkıyordu. Tam da sert ve lider olabilecek biri olarak tanınmaya başladığımda olmuştu. Serttim hala ama eskisi gibi değildi. Çekilmek zorunda kaldım. İnsanları uzaktan izliyordum. Bir sahne oyunu izler gibi. Onlar oynuyordu, ben de tek seyirciydim. Kızlarla hep problemim olmuştu zaten ama sivilceler yüzünden hiç ümit kalmamıştı. Kızlar iyice uzaklaşmışlardı. Bazıları gerçekten harikuladeydiler. Elbiseleri, saçları, gözleri, duruşları. Bir tanesiyle sohbet ederek sokakta yürümek, her şeyden ve hiçbir şeyden konuşmak çok iyi gelebilirdi bana sanıyorum. Başımı süre- sürekli belaya sokan bir şey daha vardı. Öğretmenlerin çoğunun bana güveni yoktu. Özellikle de kadın öğretmenlerin. Rahat, rahatsız edici şeyler söylemiyordum ama benim tavrımda rahatsız edici bir şey olduğunu iddia ediyorlardı. Sıramda oturuşum ve ses tonumla ilgili bir şey. Genellikle sırıtmakla suçlanırdım ama farkında değildim sırıttığımın. Sık sık sınıftan atılır, bazen müdüre yollanırdım. Müdür hep aynı şeyi yapardı. Bürosunda bir telefon kulübesi vardı. Kapısını kapatarak orada ayakta tutardı beni. Saatler geçirirdim o telefon kulübesinde. Okunacak tek şey kadınlar için bir ev dergisiydi. İşkence için konmuş olmalıydı oraya. Yine de okurdum o dergileri. Tek sayı bile kaçırmadım. Kadınlar hakkında bir şeyler öğrenmeyi umuyordum. Mezuniyet gününde beş bin ceza puanım vardı ama önemi yoktu. Benden kurtulmak istiyorlardı. Mezuniyet töreninin yapılacağı salona girmek için sıraya giren kalabalığın dışında duruyordum. Başımda ucuz kepler, üstümüzde mezunların yıllardır giydikleri cübbeler, sahneye yürüyen her talebenin ismi okunuyordu. İyice büyütüyorlardı ortaokul mezuniyetini. Orkestra okul şarkısını çalıyordu. Oh Mount Justin, oh Mount Justin, sana sadık kalacağız. Yüreklerimizde coşkulu bir şarkı, göklerimiz, göklerimiz mavi. Sıraya girmiş sahneye yürümeye bekliyorduk. Seyirciler arasında ailelerimiz ve arkadaşlarımız bulunuyordu. Her an kusabilirim dedi çocuklardan biri. Bir boktan çıkıp bir başka boka giriyoruz sürekli dedi bir diğeri. Kızlar töreni daha ciddiye alır gibi görünüyorlardı. İşte bu yüzden güvenemiyordum onlara. Yanlış şeylerin bir parçası olmayı seçiyorlardı. Onlar ve okul aynı şarkıyı söylüyorlardı sanki. Bu iş moralimi bozmaya başladı dedi biri. Sigaram olsaydı keşke. Al. Biri ona sigara uzattı. Sigarayı aramızda geçirmeye başladık. Bir fırt çekip dumanı burnumdan üfledim. O anda Curly Wagner'ın içeri girdiğini gördüm. Söndürün şunu dedim. Kusmuk kafa geliyor.
Doğru bana geldi. Gri eşofmanını giymişti. Onu ilk ve her gördüğümde olduğu gibi önümde durdu. Dinle dedi. Buradan çıktığın için benden kurtulduğunu sanıyorsun ama yanılıyorsun. Ölünceye dek peşinde olacağım. Dünyanın ucuna bile giderim seni haklamak için. Tek kelime etmeden şöyle bir baktım ve uzaklaştı. Wagner'ın bu küçük mezuniyet konuşması çocukları etkilemişti. O onları bu kadar rahatsız ettiğime göre bayağı müthiş bir şeyler yapmış olmalıydım. Doğru değildi ama. Wagner sıradan bir deliydi sadece. Giderek kapıya yaklaşıyorduk. Her çağrılanın adını ve alkışları duyabildiğimiz gibi seyircileri de görebiliyorduk. Sonra sıra bana geldi. Henry Chinaski dedi müdür mikrofona. Yürüdüm, alkış yoktu. Sonra Müşfik bir, iki ve üç kez alkışlandı. Mezunların oturması için birkaç sıra iskemle konmuştu sahneye. Oturup bekledik. Müdür Amerika'da fırsat ve başarı üstüne bir konuşma yaptı ve bitmişti. Orkestra okul şarkısına başladı. Öğrenciler ve aileleri ayağa kalkıp kaynaştılar. Dolanıp baktım. Benimkiler gelmemişti. İşi sağlama aldım. Bütün salonu dolaşıp dikkatle baktım. Böylesi daha iyiydi. Sert tipler ailelerine ihtiyaç duymazlar. Yıllanmış kepimi ve cübbemi çıkarıp kapıdaki adama verdim, kapıcıya. Verdiklerimi gelecek yıl için katladı. Dışarı çıktım. İlk çıkan. Ama nereye gidecektim? Cebimde on bir sent vardı. Eve yürüdüm. yirmi dokuzuncu bölüm. O yaz Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte John Dillinger'ı vurdular. Chicago'da bir sinemanın önünde. Faka basmıştı. Kırmızılı kadın yakmıştı onu. Bankalar çökeli bir yıldan fazla olmuştu. İçki yasağı kaldırılmış. Babam East Side binasına kavuşmuştu. Ama en kötüsü Dillinger'ı haklamaları olmuştu. Çok insan hayrandı ona, üzülmüşlerdi. Roosevelt başkandı, radyoda şömine sohbetleri yapıyor, herkes dinliyordu. Güzel konuşuyordu. İnsanlara iş yaratmaya yönelik programları yürürlüğe soktu. Ama her şey çok kötüydü yine de. Ve çıbanlarım artıyordu, inanılmaz büyüklükteydiler. O Eylül Woods Haven Lisesi'ne gitmeye hazırlanıyordum ama babam Chelsea Lisesi'ne gitmemde ısrar ediyordu. Bak dedim ona, Chelsea bu bölgenin dışında kalıyor, çok uzak. Ben ne dersem onu yapacaksın, Chelsea Lisesi'ne yazılacaksın. Babamın neden Chelsea'ye gitmemi istediğini biliyordum. Zengin çocukları giderdi okula. Babam deliydi. Zengin olmayı düşlüyordu hala. Benim Chelsea'ye gideceğimi öğrenince Dazlak da oraya yazılmaya karar verdi. Ondan ve çıbanlarımdan kurtulamıyordum. İlk gün bisikletimizle gidip onları park ettik. Korkunç bir duyguydu. Çocukların çoğu, en azından üst sınıftakiler, kendi arabalarıyla gelmişlerdi. Üstü açık parlak sarı, yeşil portakal renkte arabalar. Siyah veya lacivert değildiler. Çocuklar arabalarını kapı önüne çeker, kızlar etrafına toplanır. Sonra küçük turlara çıkarlardı. Herkes iyi giyimliydi. Kazakları, kol saatleri, son moda ayakkabıları vardı. Yetişkinler gibi davranıyor, üstün tavırlar takınıyorlardı. Ve ben annemin diktiği gömleğim, eski pantolonum ve ayakkabılarımla aralarındaydım.
Ayrıca her yanım çıbanlarla kaplıydı. Arabalı çocukların sivilceleri yoktu. Uzun boylu, temiz giyimli, beyaz dişli ve yakışıklıydılar. Saçlarını da el sabunu ile yıkamıyorlardı. Benim bilmediğim bir şeyler biliyorlardı sanki. Dipte bulmuştum kendimi tekrar. Çocukların hepsi arabalı olduğu için Dazlak ve ben bisikletlerimizden utanıyor, onları evde bırakıp okula yürüyerek gidip geliyorduk. Dört kilometre gidiş, dört kilometre dönüş. Öğle yemeğimizi kese kağıdında taşıyorduk. Oysa çocukların çoğu okul kafeteryasında bile yemiyorlardı. Arabalarını atlayıp kızlarla restoranlara gidiyorlar, müzik dolabından müzik dinliyorlardı. Kaliforniya Üniversitesi onları bekliyordu. Çıbanlarımdan utanç duyuyordum. Chelsea'de beden eğitimiyle askeri eğitim arasında seçim yapabiliyordun. Askeri eğitimi seçmiştim çünkü askeri üniforma giydiğimde vücudumdaki çıbanlar görünmeyecekti hiç olmazsa. Ama nefret ediyordum o üniformadan. Gömlek yünden yapılmıştı ve çıbanlarımı rahatsız ediyordu. Üniforma pazartesiden perşembeye kadar giyilirdi. Hafta sonu kendi giysilerimizi giyebiliyorduk. Silah kullanma kılavuzunu okuyorduk. Savaş ve silahlarla ilgili boktan bir kitaptı. Sınavlardan geçmek zorundaydık. Yürüyüşe çıkıyor, kitabı inceliyorduk. Eğitim sırasında tüfek başıma bela oluyordu. Bazen tüfeği omuzuma yasladığımda çıbanlarımdan biri patlıyor, göbeğimden şey, gömleğimden kan sızıyordu. Ama gömlek kalın ve yünlü olduğundan leke göze batmıyor, kan lekesi olduğu belli olmuyordu. Anneme durumu anlattım. Gömleğimin omuz kısmına kumaş parçaları dikti ama pek yararı olmadı. Bir keresinde subaylardan biri bizi denetliyordu. Tüfeğimi elimden alıp havaya kaldırdı. Namludan içeri bakıp tozlu olup olmadığını kontrol etti. Sonra sert bir hareketle tüfeği bana iade etti. Sağ omuzumdaki kan lekesini gördü. "Çinaski" diye bağırdı. "Tüfeğin yağ sızdırıyor." "Evet komutanım." Bu dönemeyi tamamlamayı başardım ve çıbanlarım giderek daha kötü bir durum alıyordu. Ceviz büyüklüğündeydiler. Yüzümü kaplamışlardı, çok utanıyordum. Bazen banyoda aynanın karşısında geçip birini patlatırdım. Sarı irin fışkırıp aynaya yapışırdı. Küçük, beyaz ve sert, çekirdek gibi bir şeylerdi. Bu kadar çok şeyin oradan çıkması korkunç bir şekilde hayret vericiydi aynı zamanda. Ama başkaları için bana bakmanın ne kadar zor olduğunu biliyordum. Okul babamı uyarmış olmalıydı. O dönem sonunda okula ara verdim. Yattım ve annem bir merhem sürdü bana. Berbat kokan kahverengi bir sıvı da sürüyordu. Babam onu yeğliyordu benim için. Yakıyordu çünkü. Prospektüste tavsiye edilenlerden daha uzun süre üstümde kalması için ısrar ederdi. Bir gece saatlerce kalmasında ısrar etti. Bağırmaya başladım. Küvete koşup su doldurdum ve güçlükle yıkadım o sıvıyı. Yanmıştım. Yüzüm, sırtım, göğsüm yanmıştı. O gece yatağın ucunda oturdum, uzanamıyordum. Babam odaya girdi. "Sana o sıvıyı yıkama dediğimi sanıyorum." "Halime bak" dedim ona. Annem girdi içeri. "Bu orospu çocuğu iyileşmek istemiyor" dedi babam ona. "Neden böyle bir oğlum var benim?"
Annem işini kaybetti. Babam her sabah arabasına binip işe gidiyormuş gibi yapmayı sürdürüyordu. Ben bir mühendisim diyordu insanlara. Mühendis olmayı hep istemişti, hep. Los Angeles Belediye Hastanesi'ne gitmem kararlaştırılmıştı. Uzun beyaz bir kart verdiler bana. Beyaz kart alıp yedi numaralı tramvaya bindim. Biletimi alıp arkaya geçtim. Randevum sekiz buçuktaydı. Birkaç durak sonra küçük bir çocukla bir kadın bindi tramvaya. Arkamdaki koltuğa oturdular. Bir süre gittik. Yedi numaralı tramvayı seviyordum. Bayağı hızlı gidiyor, dışarıda güneş parıldarken öne arkaya sallanıyordu. Anne dediğini duydum oğlanın. Bu adamın yüzüne ne olmuş? Kadın cevap vermedi. Oğlan sorusunu tekrarladı. Kadın cevap vermedi. Çocuk avazı çıktığı kadar bağırdı bu kez. Anne, bu adamın yüzüne ne olmuş? Kes sesini, yüzüne ne olduğunu bilmiyorum. Hastanede kayıt masasına gittim ve dördüncü kata yolladılar beni. Orada bir masanın arkasında oturan hemşire adımı kaydedip oturmamı söyledi. Karşılıklı iki sıra halinde dizilmiş yetil, yeşil metal iskemlelere oturmuştuk. Meksikalılar, beyazlar ve siyahlar. Hiç uzak doğulu yoktu. Okuyacak bir şey de. Bazı hastaların elinde bir gün öncesinin gazeteleri vardı. Her yaştan insan, zayıf ve şişman, kısa ve uzun, genç ve yaşlı. Kimse konuşmuyordu. Çok yorgun görünüyordu herkes. Önümüzden hademeler geçip gidiyorlardı. Arada sırada bir hemşire, doktor yoktu ama görünürlerdi. Saat geçti, bir saat geçti, iki saat, kimsenin adı okunmadı. Bir su fıskiyesi aramak için ayağa kalktım. İnsanların muayene edilmesi gereken küçük odalara baktım. Kimse yoktu odalarda. Ne bir doktor ne de bir hasta. Masaya gittim. Hemşire içine ismimin yazılı olduğu kalın bir deftere bakıyordu. Telefon çaldı, kadın telefonu kapattı. Doktor Menün, Menen henüz gelmediler. Kapattı. Affedersiniz dedim. Evet dedi hemşire. Doktorlar henüz gelmemiş. Daha sonra gelebilir miyim? Hayır. Ama kimse yok burada. Doktorlar başka hastalara bakıyorlar. Sekiz buçukta randevum vardı ama. Burada herkesin sekiz buçuğa randevusu var. kırk beş elli kişiye yakın vardık bekleyen. Bekleme listesinde olduğuma göre birkaç saat sonra gelebilirim herhalde. O zamana kadar doktorların birkaçı gelmiş olur. Şimdi gidersen randevun otomatikman iptal olur. Tedavi olmak istiyorsan yarın tekrar gelmen gerekir. Geri dönüp iskemleme oturdum. Diğerleri seslerini çıkarmıyorlardı. Çok az hareket vardı. Arada sırada iki üç hemşire geçiyordu önümüzden gülerek. Bir keresinde tekerlekli iskemlede birini iterek götürdüler. Adamın iki bacağı da bandajlıydı ve yüzünün bana bakan tarafında kulağı kesilmişti. Küçük bölümlere ayrılmış kara bir delik vardı orada. İçeri bir örümcek girip ağ örmüştü sanki. Saatler geçti, öğlen geldi geçti. Bir saat daha, iki saat oturmuş bekliyorduk. Sonra biri, işte bir doktor dedi. Doktor muayene odalarından birine girip kapıyı kapattı. Hepimiz izlemiştik. Hareket yok. Bir hemşire girdi muayene odasına. Kadının güldüğünü duyduk. Sonra dışarı çıktı. On dakika. Doktor eline bir yazı tahtası ile çıktı. Martinez diye sordu doktor. Jose Martinez.
Zayıf ve yaşlı bir Meksikalı ayağa kalkıp doktora doğru yürümeye başladı. Martinez, Martinez, eski tüfek, nasılsın? Hasta doktor, ölmekteyim galiba. Dur dur, gir içeri. Uzun süre içeride kaldı Martinez. Bırakılmış gazetelerden birini alıp okumaya çalıştım ama Martinez'i düşünüyorduk hepimiz. Martinez odadan çıkabilirse hepimiz içeri girecektik. Sonra bağırdı Martinez. Ah, ah, dur, merhamet, tanrım, dur, lütfen dur. Hadi hadi canın yanmadı dedi doktor. Martinez tekrar bağırdı. Hemşirelerden biri koşarak muayene odasına girdi, sessizlik oldu. Görebildiğimiz tek şey yarı açık kapının gölgesiydi. Sonra hademelerden biri girdi odaya koşarak. Martinez gargara yapıyormuş gibi bir ses çıkardı. Tekerlekli bir yatakta çıkardılar onu dışarı. Hemşire ile hademe koridorda yatağı itip kapıdan anında kayboldular. Martinez çarşafın altındaydı ama ölmemişti. Çünkü yüzü çarşafla örtülmemişti. Doktor on dakika kadar kaldı muayene odasında. Sonra yazı tahtasıyla dışarı çıktı. Jefferson Williams diye sordu. Cevap alamadı. Jefferson Williams burada mı? Cevap yok. Mary Blackthorne? Cevap yok. Harry Lewis? Evet doktor. İçeri girin lütfen. Çok ağır ilerliyordu. Doktor beş hasta daha muayene etti. Sonra muayene odasından çıktı, masaya gitti. Bir sigara yakıp on beş dakika hemşireyle konuştu. Çok zeki birine benziyordu. Yüzünün sağ tarafında bir tiki vardı. Yüzünün sağ tarafı sıçrayıp duruyordu. Kızıl saçları kısmen kır- kırlaşmıştı. Gözlüklerini çıkarıp takıyordu sık sık. Başka bir hemşire gelip ona bir fincan kahve getirdi, bir yudum aldı. Bir elinde kahveyi tutarak diğer eliyle kapıyı itti ve içeri girdi. Muayene odasının sekreterliğini yapan hemşire uzun beyaz kartlarla gelip isimlerimizi okudu. Yanıtlayanın eline kartını iade ediyordu. Bu bölüm bugünlük kapanmıştır. Arzu ediyorsanız yarın yeniden gelin. Randevu saatiniz kartınıza damgalanmıştır. Kartıma baktım, sekiz otuz olarak damgalanmıştı. otuzuncu bölüm. Ertesi sabah şansım yaver gitti. Adımı okudular. Doktor değişmişti. Soyundum. Sıcak beyaz bir lambayı üstüme tutup muayene etti beni. Muayene masasının ucuna oturmuştum. Hmm, hmm dedi. Hmm, hmm. Öylece oturdum. Ne kadar zamandır var bunlar? İki yıl, giderek daha da kötü oluyor. Hmm, hmm, bakıyordu. Karın üstü uzan şimdi, hemen dönerim. Birkaç dakika sonra bir sürü insan doldu odaya. Hepsi doktor. Doktormuşlar gibi konuşup doktor gibi davranıyorlardı en azından. Nereden çıkmışlardı? Los Angeles Belediye Hastanesi'nde fazla doktor olmadığını sanıyordum. Akne vulgaris, şimdiye dek gördüğüm en ağır vaka. Olağanüstü, inanılmaz, yüzüne bak, boynuna. Biraz önce akne vulgaris hastası bir kızı muayene ettim. Sırtı çıban kaplıydı, ağlıyordu. Nasıl erkek bulacağım diye sordu bana. Sırtım hayatta düzelmez artık, kendimi öldürmek istiyorum dedi. Şimdi şu çocuğa bak. Bunu görseydi şikayet etmesi için bir neden olmadığını anlardı. Seni aptal göt diye düşündüm. Söylediklerini dinlediğimin farkında değil misin? İnsan nasıl doktor oluyordu? Herkesi alıyorlar mıydı?
Uyuyor mu? Neden? Çok sakin görünüyor. Hayır, uyuduğunu sanmıyorum. Uyuyor musun evlat? Evet. Sıcak ışığı vücudumun değişik yerlerinde gezdirmeyi sürdürdü. Dön, döndüm. Bak, ağız içinde de yara var. Peki nasıl tedavi edeceğiz? Elektrik iğnesiyle sanıyorum. Evet tabii, elektrik iğnesi. Evet, elektrik iğnesi. Karar alınmıştı. otuz birinci Bölüm. Ertesi gün koridorda yeşil iskemlede oturmuş bekliyordum. Karşımda burnuyla sorunlu biri oturuyordu. Burnu çok kırmızı ve çiğ et görünümündeydi. Çok tombul ve uzun. Kendi kendine büyüyordu. Üst üste gel- gelmiş tabakalar halindeydi. Adamın burnuna bir şey rahatsız etmiş, burnu büyümeye başlamıştı. Burnuna baktım ve bakmamaya çalıştım. Adamın baktığımı fark etmesini istemiyordum çünkü neler hissettiğini biliyordum. Ama çok rahat bir görünümü vardı adamın. Şişmandı, her an uykuya dalacakmış gibi görünüyordu. Önce onu çağırdılar. Bay Slit. İskemlesinde öne doğru kımıldadı. Slit, Richard Slit. Ha, evet buradayım. Ayağa kalkıp doktora doğru yürüdü. Bugün nasılsınız Bay Slit? İyiyim, yok bir şeyim. Doktorun peşinden muayene odasına girdi. Bir saat sonra beni çağırdılar. Doktorun peşinde bu kez başka bir odaya girdim. Muayene odasından daha büyük bir odaydı. Soyunup masaya oturmam söylendi. Doktor bana baktı. Gerçek bir vaka mı değil mi bu? Evet. Sırtımdaki çıbanlardan birini bastırdı. Acıdı mı? Evet. Peki dedi, cerrahi akıtmayı deneyelim. Makineyi çalıştırdığını duydum. Sinek vızıltısı gibi bir ses çıkarıyordu. Isınan yağ kokusu geldi burnuma. Hazır mısın dedi. Evet. Elektrik iğnesini sırtıma dayadı. Oyuluyordum. Acı korkunçtu. Bütün odayı kapladı. Sırtımdan kan süzüldüğünü hissettim. Sonra çekti iğneyi. Şimdi başka bir tane patlatacağız dedi doktor. İğneyi batırdı, sonra çekti. Başka bir tane patlattı. İki adam girdi içeri. Orada durup izlemeye başladılar. Doktordular herhalde. İğne sırtıma girdi tekrar. İğneye bu kadar dayanıklı birini görmedim dedi adamlardan biri. Hiç tepki göstermiyor dedi diğeri. Neden dışarı çıkıp hemşirelerden birinin kıçını çimdiklemiyorsunuz dedim onlara. Bak evlat, bizimle böyle konuşamazsın. Yine sırtıma girdi tekrar. Cevap vermedim. Oğlan çok mutsuz anlaşılan. Evet tabii bu yüzden. Adamlar çıktılar. Bunlar profesyonel insanlar dedi doktorum. Onlarda saygısızlık etmeyen doğru değil. İğneyi batırmaya devam et dedim ona. Batırdı. İğne çok ısınmıştı ama o ara vermiyordu. Sırtımın tamamını deldi. Sonra da göğsümü. Sonra uzandım, boynumla yüzümü deldi. Bir hemşire girdi içeri ve talimatını verdi. Bayan Ackerman, bu püstüllerin içindeki cerahatin tamamen boşaltılmasını istiyorum. Kan çıkmaya başlayıncaya kadar sıkmayı sürdürün. Tamamen boşalsınlar. Peki Doktor Grundy. Sonra ultraviyole makinesine sokun. Başlangıç için her yan iki dakika. Evet Doktor Grundy. Bayan Ackerman'ın peşinden başka bir odaya girdim. Masaya yatmamı söyledi. Kağıt mendil alıp ilk çıbanı sıkmaya başladı. Acıyor mu? Mühim değil. Vah vah. Üzülme, böyle şeyler yapmak zorunda kaldığın için ben de üzüldüm.
Zavallı çocuk. Bayan Ackerman bana şefkat gösteren ilk insandı. Tuhaf bir duyguydu. Otuz yaşlarında topluca bir hemşireydi. Okula gidiyor musun diye sordu. Hayır, uzaklaştırıldım. Bayan Ackerman konuşurken çıbanlarımı sıkmayı sürdürüyordu. Bütün gün ne yapıyorsun? Yatakta kalıyorum. Çok kötü bu. Çok kötü değil, hoşuma gidiyor. Bu acıyor mu? Devam et, mühim değil. Bütün gün yatakta kalmanın nesi hoş? Kimseyi görmek zorunda kalmıyorsun. İyi bir şey mi bu sence? Evet, tabii. Ne yaparsın yatakta? Bazen radyo dinlerim. Ne dinlersin? Müzik, konuşmalar. Kızları düşünür müsün? Tabii ama onlar bitti benim için. Böyle düşünmemelisin. Evimizin üstünden geçen uçakların zaman çizelgesini yaparım. Her gün aynı saatte geçerler. Zamanlarını bilirim. Birinin on bir on beşte geçeceğini biliyorsam on bir onda motorun sesine kulak kabartırım. İlk sesi duymaya çalışırım. Bazen duyduğumu sanırım, bazen emin değilimdir. Ama sonra duymaya başlarım. Uzaktan gelir, sonra güçlenir. on bir on beşte üstümden geçer ve ses doruktadır. Her gün yapar mısın bunu? Burada değilsem. Dön dedi Bayan Ackerman. Döndüm. Sonra yanımızdaki koğuşta biri bağırmaya başladı. Sinir hastalarının bulunduğu koğuştu. Çok yüksek sesle bağırıyordu adam. Ne yapıyorlar ona diye sordum Bayan Ackerman'a. Duşta. Bu yüzden böyle bağırıyor. Evet. Ben ondan kötü durumdayım. Hayır, değilsin. Bayan Ackerman'dan hoşlanmıştım. Çaktırmadan baktım ona. Yuvarlak bir yüzü vardı. Pek güzel sayılmazdı ama hemşire kepi ona yakışıyordu. Kahverengi gözleri iriydi. Gözlerini sevmiştim. Kağıt mendilleri çöp kutusuna atmaya giderken yürüyüşünü izledim. Bayan Gladys falan değildi. Başka harikulade kadınlar görmüştüm ama sıcak bir şey vardı onda. Kadınlığını düşünmüyordu sürekli. Yüzünü bitirir bitirmez ultra, yüzünü bitirir bitirmez ultraviyole makinesine sokacağım seni dedi. Yarınki randevun sabah sekiz buçukta. Ondan sonra konuşmadık. İşini bitirdi, koruyucu gözlüklerimi taktım ve Bayan Ackerman makineyi çalıştırdı. Bir saat sesi geliyordu, huzurlu bir ortamdı. Otomatik zamanlayıcı ve ısınan metal yansıtıcıdan geliyor olmalıydı ses. Huzurlu ve rahattım. Ama biraz düşününce benim için yaptıklarının yararsız olduğuna kanaat getirdim. En iyi durumda bile ömür boyu iğnenin izlerini taşıyacaktım sırtımda. Bu yeterince kötüydü gerçi ama asıl canımı çıkan, sıkan şey başkaydı. Bana nasıl davranmaları gerektiğini bilememeleri beni endişelendiriyordu. Tavır ve konuşmalarında da belli ediyordu kendini. Kararsız, rahatsız, bir yandan da ilgisiz ve sıkılmış bir halleri vardı. Yaptıkları şey umurlarında değildi. Bir şey yapmaları gerekiyordu, herhangi bir şey. Çünkü bir şey yapmamak mesleğe aykırı olurdu. Yoksulları kobay olarak kullanıp yöntem başarılı olursa zenginlere uyguluyorlardı. Yöntem başarılı olmamışsa başka yöntemler deneyebileceği başka yoksullar vardı. Makine iki dakikalık sürenin bittiği işaretini verdi. Bayan Ackerman içeri girdi. Bana dönmemi söyledikten sonra makineyi tekrar kurup çıktı. Sekiz yılda tanıdığım en müşfik insandı. Sayfa yüz yirmi altı.